Merhaba değerli velilerimiz, ben Çiğdem Nergis. Tekden Eğitim Kurumları olarak öncelikle vizyonumuz, eğitimde değişen ve gelişen yaklaşımlarıyla her zaman çağa öncülük eden, güvenen ve güvenilir bir eğitim kurumu olarak lider şahsiyetli bireyleri hayata hazırlamak en büyük amaçlarımız arasındadır. Bu doğrultuda Tekden ana sınıflarında Multibem eğitim sistemi programını uygulamaktayız. Peki Multibem nedir? Multibem, Boğaziçi Eğitim Merkezi tarafından hazırlanmış, bilgeliğin eşsiz macerasıyla donatılmış, çocukların keşif, merak ve araştırma duygusunu ön plana çıkaran, doğayla bütünleşmiş, çevreye karşı duyarlılığı ve farkındalığı yüksek, zengin dil kullanımını önemseyen, ifade ve yorum yeteneği gelişmiş, değerler her zaman her yerde ilkesiyle hareket eden, estetik ve sanatsal bakış açısı gelişmiş çocuklar yetiştirmeyi hedeflemektedir. Bizler de öğrencilerimizi bütüncül bir şekilde geliştirmeye hedeflediğimiz doğrultuda onların psikomotor, sosyal duygusal, dil, bilişsel ve özbakım becerilerini en üst seviyede geliştirmeyi hedeflemekteyiz.